Herkese yeniden merhabalar. Bakalım neymiş serimize MineMogul ile devam ediyoruz. Bir madencilik oyunu gibi gözüküyor. Her şey akıyor mu? Akıyor, tamam, sıkıntı yok. Hemen bakalım. Şöyleyken şöyle, böyleyken böyle. Ayarlara gelelim. 60 FPS'e sabitledim mi yoksa maksimum alabildiğimiz 60 FPS mi peki? Burada bir sabitleme yazmıyor. Burada çok da bir detay yok. Hani dikey sabitleme varsa bile ayar yok. Peki başlayalım. Demo oyunu. Başla bakalım. Müzik yok. Yalnız normalde müzikten şikayetçi olurum. Müzik olmayınca da böyle bir aşırı sessiz geldi yalnız. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Grafik ayarı yok. Dil seçeneği yok. Hiçbir şeyin ayarı yok. Peki. Üstüne gelince sarı parladı değil mi? Evet. Oo, bayağı alet edevat bir şeyler alabiliyoruz. Paramız şu anda ama sıfır. Taşıma, makineler, yapılar, alet edevat. Muhtemelen bunlarla başlayacağız. En azından bir 10 dolar verseydin de bana şey alsaydım, kazma alsaydım. Aa, varmış, tamam. Böyle böyle. Aa, gerçekten mi? Tek tek mi? Envanter yok mu? Ne ne ne? <laughs> Auto deposit. Ha tamam, otomatik deposit varmış burada. Gitti. Aa, 32 dolar mı? Ciddi misin? 35 dolar. Ama o şeydi böyle elmas, yakut atıyorum şu anda. Hatırlamıyorum renklerini. Onlardan biriydi işte. Bunlar düz demir. Bunlar çok para etmiyor herhalde. Tamam. Tamam, etmiyor. Önemli değil ama gel bakayım. <clears throat> Maden magneti. Kilitli mi? <clears throat> Ya, yazıları göremiyorum. Çok sağda kalmış. Interact, envanter. Aa tamam ulan, solda görev yazıyormuş ya. 5 tane maden teslim etti. Demir teslim etti. Tamam.
Bir tane daha. Hop, direkt içine gitti. <laughs> Tamam. Maden mıknatısı. Gel. Al. Envanterime direkt geldi mi? Nerede? Şeydeymiş. Asansördeymiş. Al. 20 tane demir, 10 tane kömür. Peki. Bu şeyin limiti var mı acaba? Bununla kaç tanesini tutabiliyor bu? Aa, hepsini alıyor. O hepsini alıyor. Oha, güzel. Güzel güzel. Hepsini içine atamadık ama. Tamam. Sen onları toplayıver. Bu arada bende fenerim var mı? Yok. Onu da satın alacağız muhtemelen. Dur bakayım. 60 dolar çok değil mi ya? Neyse al. Bunu koyabiliyor muyuz? E o zaman ne anladım oğlum ben bunu? Kazarken ışık yapsın diye almıştım ben onu. Bunu kırabiliyor muyuz? Yok. Bunlar kömür galiba. Yani şöyle, bu oyunlar da kendi halince gayet güzel oyunlar. Yani şu anda şu oyun akıyor. Tamam. Ama fiyatının çok ucuz olması lazım bunu oynamam için. Alıp oynamam için. Çünkü tamam, bir şey çalışmıyor değil. Çalışıyor oyun. Gayet de güzel çalışıyor şu ana kadar. Ama böyle detaylar yok ya. Mesela kazma hareketi böyle 5 tane FPS'in aşağı yukarı hareketi. Kötülemek için söylemiyorum bunu. Ama hani o detaylar benim hoşuma giden detaylar. Auto Miner. Otomatik madenci MK1'i satın alayım peki. Gel. Al. Hop, kutusuyla geldi. Bunu böyle mi taşıyacağım? Evet. Ben de öyle tahmin etmiştim. Döndürebiliyor muyum bunu? Yok. Ha, üstüme aldım. Peki. Nasıl? Ha, buraya koyacağız. Ha, yeri var.
50 tane demir teslim edeceğiz. Maden parçalayıcı açılacak. 100 tane kömür teslim edeceğiz. Balyoz ve maden analizcisi açılacak. Hadi bakalım. Hadi bakalım. O galiba orada sadece demir çıkartıyor ama. Yani demir madeninin üzerinde gibi o kendi başına. Öte yandan da şu alet çok aşırı işe yarıyor yalnız ha. Baksana her şeyi topluyor. Başka? Şuradan devam edelim. Burası da mı maden yatağı acaba? Öte yandan da o aletten daha da fazla alabilirim bence. Şundan. 500 dolardı değil mi? Yani bence neden olmasın? Ama kömür az biraz ya. Öte yandan da bu aletten bir tane daha almamı engelleyen hiçbir sebep yok. Peki şu ne işe yarıyor ki? Yani ben onu elimde tutarken bir şeyler kazamıyorum. Bir şeyler kazmadan da hareket etmemin, bir yere gitmemin anlamı yok. Anlamış değilim onun olayını. Kocaman bir öbek oldu. Sat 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 hepsini. Oh! Tamam. Maden parçalayıcı alayım. Allah Allah. İyi, alalım. Daha küçük parçalara ayırıyormuş. Nereye koyayım? Bunlar hep maden. Bunlar değil. Bunun girdisi var mı peki? Üstten. Ha. Nasıl olacak ki o iş? Yani dur bir şeyine bakalım. Ben şimdi bunları bunun içine koyunca bir şey oluyor mu?
Yani değerleri mi arttı şimdi bu böyle bunları parçalayınca? Bekle. 315. 4 dolar. 3 dolar. Ama bir taneden dur. Şu açıdan iyi. Evet. Parçalayınca değeri artıyor çünkü evet, daha şeye geliyor. Okey, tamam. Tamam. Okey, I got this. I got this. Sadede gelirsek evet, parçalayınca değeri artıyor. Ama bunların hepsinden demir çıkıyor ya. Bunu nasıl kullanıyoruz? Aa, şeylere bak. Mantarlara bak. Parlıyorlar. Bu ne? Tamam. Herhalde karşıma abuk subuk şeyler çıkmaz diye tahmin ediyorum. Bunlar neymiş? Bunlar herhalde bayağı değerli şeyler. Parçalayıcıyı şu anda kullanmayacağım çünkü otomatikleştirmek lazım. Onun için uğraşamam onunla. Ya da dur, yerini değiştirebiliriz aslında. Lan git, araba git, seni istemiyorum. Al, yi. Ye hepsini. Ye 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 ye. Ye ye ye. Çıtır çıtır. Ye ye ye. Kıtır kıtır.
Bunların yerini nasıl değiştirebiliyoruz? Peki. Bunun ağzını şuraya dayasak. 764 lira mı olmuş? Dur bakayım. Aa evet, parçalayıcı buymuş ve bunun için 100 tane kömüre ihtiyacım var. Ya! Uah! Evet, 100 tane kömüre ihtiyacımız var. Ama dur. Dur, bu arada şunu almamızı engelleyen hiçbir şey yok. Autominer. At sepete. Bunu direkt al ya. Eline bırak bırak. Şöyle al ha. Şimdi ama buradan ne madeni çıkacak mesela? Buraya koyayım da. Bir de öyle bir şey var. Kömür gibi sanki. Buradan kömür almıştım. Kömür çıkar mı? %94. Ha. %94. Peki yazıyor muydu önceden? Yok. Muhtemelen o analizci diye bir alet var ya. Muhtemelen o bizim hayatımızda bazı şeyleri değiştirecek. Bunlar demir. Orası ne? Oo. Olaylara bak. Y, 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 çıtır, çıtır, Y, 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 kıtır, kıtır. Bunu kıramıyorum. Muhtemelen şu az önceki yere koyduğumuzda orada demir değil de kömür çok olur. Şurada mesela şuraya koyabiliyorsak. Burası bariz kömür şeyi, madeni. Y, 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 çıtır, çıtır. Aa, bu başka bir şey bak. Bu demir değil bunlar. Burada başka bir şey çıktı. Ve hatta bunun da madeni burası. Tamam. Aynen aynen. Yani analizci olmasa bile aslında renklere göre oradan ne çıkacağını tahmin edebiliyoruz gibi hissettim. Şuraya getireceğim şimdi. Şu para bir 500 dolar daha olsun. Bir dahakini oraya getireceğim. Y, Y, Y. Çıtır, çıtır.
Ho ho ho. Ha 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 ha. Bir tane daha ver. Evet. Ye, ye, ye. Çıtır, çıtır. Ye. Göm hepsini. İndir mideye. Oh yarasın. Ye, ye, ye. Çıtır, çıtır. Şurasıydı değil mi? Yes. Oran ne? %94 kömür. Yes. Burnum kaşınıyor. Burada yol mu kapanmış? Bence geçebilirim. Evet, geçiyorum. Ha, burayı bizim açtığımız yer burası. Peki. Tehlikeli bir şeyler yoktur herhalde. Aa bak, buraya da koyacağım şimdi. Bunlar ne bilmiyorum ama. Yazmıyordu. Ne bu? Demir ama bunlar galiba ya. Bu ne? Parçaladık da bir şey çıkmadı içinden sanki. Demir para etmiyor ya. Yeah. Ama bunlar... Yo, demir ya, demir. Bu da aynı. O turuncular başka bir şey çıkması lazım. Bu turuncuların içinden demir çıkıyor. Bak bu demir. Bu değil. Ama bunlardan da demir çıktı. Burada bir olaylar dönüyor. Ha, burası zaten bir tane odaymış. <clears throat> Buraları kazıp kazıp otomatikleştireceğiz işte burayı. Y, Y, Y. Çıtır, çıtır. Gel bakayım. Tık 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 tık. Taş düşme sesleri. <clears throat> Ye. Göm.
Ver bakayım şimdi bir tane daha bana. Ver. Şimdi kömüre koyduk bir tane. Başka? Bu da kömür gibi sanki. Buna da koyalım bir tane. Y, Y, Y. Tamam, çözdük bu iş. Oyun bitti, bu kadar. <clears throat> Bunlar yetmez ama şöyle bunlarla bir tur daha attığımızda yeter bence. Oh. Göm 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 hepsini. Şunları da at. Kenarda köşede kalmasın. Ye, ye, ye. Çıtır, çıtır. Sen kömür çıkartıyorsun değil mi? Yes. Hatta götürelim bunları, şu balyozu atsın. Şu ufacık küçücük de olsa bir otomasyon başlatalım. Ye. Ciddi misin? Aa. Hayır. Bence eksik saydın sen onları. Kesinlikle çok daha fazla vardı onların içinde. Eksik saydı. Kesinlikle eksik saydı, eminim. Oha, bunda da. Ye. <clears throat> Aa, şey açıldı değil mi? Dur. Balyoz açıldı. Yapıştır. Tamam. Balyoz. Oğlum çekiç. Çekiçmiş. Ne balyozu? Maden analizcisi. İçinden geçen madenleri analiz eder. Yani. Peki dur bakalım. Aa, direkt lök diye alıyor. <laughs> Neyle çeviriyorduk bunları? R. Tamam. <clears throat> Şimdi bunun ağzı burada, çıkışı burada. Gel bakayım. Şundan bir tane ekle.
Ondan sonra şundan da bir tane ekle. Ver bakayım bunları bir. Bunu böyle koyabiliyor muyum? Şöyle. Yok, yukarı. Aynen böyle. Hayır. Öyle değil. Böyle. Oldu sanki. <clears throat> Aa, ama bunun yerini değiştiremem ki. <laughs> Öyle olmuyor tabii. Ha tabii, bu madenci bunun yerini nasıl değiştireceksin ki? Bu yere sabit. Buradan böyle dönmeli mönmeli bir şey yapmam lazım. Var mı dönmeli mönmeli? Corner, köşe. Tamam. Bundan iki tanesi tam dönüş sağlıyor değil mi? Y, Y, Y. Çıtır, çıtır. Çıkar bakayım. Çıkar ağzındaki baklayı. Aa dur, tersi oldu. Bir dakika bu. Aa, bu sağa gidiyor. Bunun sağa solu mu var? <clears throat> Yok. Düzeltebiliyoruz, tamam. Galiba oldu bu iş. Ama bu da şuna oturmuyor mu? Oturdu değil mi? Yani olur. Bu da olur. Bence bu da olur. Taşıyor mu? Taşıyor. Tamam. Bir tane daha şundan ekle. Conveyor blocker. Yok bir şey. Yani yeter mi? Neyse, yetmezse alırız zaten. Anında teslimat. Tamam. Aynen. Yönü de öyle. Ve Y, Y, Y. Sonsuz para şifresi.
Tamam. Şunları ver bakayım. Hatta bunları da parçala. Bunları niye ben elime koyayım ki? Biz buraya makine yapmışız. Ama bunlar dökülerek gidiyor böyle. Demirler tamam ama taş paramparça oldu, gitti. Kayboldu. Oo, o yüzden demek ki ayıklayıcı var. Tamam. Kristal yalan oldu. Tamam, sen öyle devam et şimdilik. Şu taşı ver bakayım bana. Taşı ayrı tut. Şimdi oradan şuradan bir tane yol getirsek, bunun üzerine bıraktırsak olmaz mı? Bence olur. Niye olmasın? Ama nihai sonuç yani hepsini buraya mı getireceğiz? Şu kutudan başka yok mu hiç? Y, Y, Y. Çıtır, çıtır. Neyse, paramız artık zaten tamam, bir tanesini aldık ama bu bile yetiyor. Paramız zaten uçsuz bucaksız. Diamond. Diamond. 3 tane diamond bulmamız gerekiyormuş. Peki merak ettiğim bir konu var. Kömürü parçalayıcıya attığımızda bunun bedeli ne oluyor? Hop. Beni de götür. Ha ben kaymıyorum bunun üstünde. Ye. Tamam, bunu da parçalayabiliyoruz. Güzel. Oh. Güzel. Yani çok bir para etmiyor ama yani okey. <laughs> Bir de sürekli etrafa dökülüyor bunlar. Ye, ye, ye. Çıtır, çıtır. Şöyle de bir bakalım. Çiçekler, böcekler. Yerin bilmem ne kadar altında. Buralardan yol çekmeye kalksak bayağı zorlanırız yalnız. Aa, yolu kapatmışlar.
İyi, abuk subuk saçma bir şeyle kapatmamışlar yolu. Kırılabilir bildiğimiz maden. Aha. Ayo. Aa, halka çizdim lan. <laughs> Vallahi halka çizdim. Başladığım yere geri döndüm. Y. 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 Çıtır. Çıtır. Harita küçük. <clears throat> Harita bayağı küçük, onu söyleyebilirim. Y. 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 Çıtır. Çıtır. Oo, o ne? Vay, işlenmiş. Bunları böyle parçalayıp sonra da <clears throat> herhalde sıkıştıracağız falan, işleyeceğiz de bir şeyler bir şeyler yapacağız. Aynen, yine buraya geldik. Evet, harita küçük ama bütün buralara taşıma bantları, teknolojiler, yeni makineler, bir şeyler bir şeyler ekleyip oynuyorsunuz. Oyunun açıklaması videonun açıklamasında, oyunun linki videonun açıklamasında, bir şeyler karıştı orada. Beğenmeyi, yorum yapmayı, olur olmadık her yerde paylaşmayı unutmayalım. Görüşmek üzere, bye bye.